Onun için e, evden girerken çıkarken kendini psikolojik olarak da güvende hisset ki her zaman bunu yap. Safer ayında değil sadece. Mutlaka Ayetül Kürsi okuyunuz. Arabanızı çalıştırmadan önce girerken Bismillahirrahmanirrahim, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum diye e, duanızı mutlaka okuyunuz. Ayet-i Kürsü'yü mutlaka okuyunuz yola çıkmadan önce. Şu duayı e, bol bol yapınız. Ya dafi'al bela, belaya, itfa annel belaya. Vallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin. Ya dafi'al belaya, itfa annel belaya. Nedir o? Ey belaları def eden, belaları uzaklaştıran. Allah'ım bizden belaları, musibetleri, kötülükleri, hastalıkları uzak eyle. Allah muhafaza edenlerin en güzeli, en muhafaza edenidir. Allah merhamet edenlerin en merhametlisidir. Muhakkak ki senin kudretin Vallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin, merhamet edenlerin en merhametlisidir. Allah'ın gücü her şeye yeter. Efendim bu duayı bol bol yapınız. Bir daha söyleyeyim, hani yazmak isterseniz. Ya dafi'al belaya itfa annel belaya. Ya dafi'al belaya, el belaları defeden, idfa uzaklaştır, defet. Anna bizden el belaya belaları. Fallahu hayrun hafizan, koruyucuların en güzeli, en hayırlısı Allah'tır. Allahu hayrun ve huve erhamur rahimin, merhamet edenlerin en merhametlisi olanıdır Allah Celle Celaluhu. Bu, bu bol bol okuyunuz. Her zaman okuyun. İlla bu ayda, şu ayda demiyorum, okuyunuz.